Gün gelir, sen de beni biraz olsun anlarsın. Bana belki hak verir, belki bahta ağlarsın. İçimdeki yangından haberin yoktur belki. Belki de bendim senin kırık kalbinin ilki. Reyhan çiçek açar mı? Açıyormuş sevince. Nurdan damla düşünce yürekteki sevince. Bir nehir gözlerinden gözlerime akardı. Bakardın, bakışların bende bin bent yıkardı. Ellerin gül dalıydı, gözlerin kış güneşi. Sende bir melek vardı, ruhunun ikiz eşi. Ben peri kızı derdim, sen prenses anlardın. Kah gülerdi gözlerin, kah inceden ağlardın. Bakınca gözlerinde kaybolurdu gençliğim. Takatim tükenirdi, felç olurdu dinçliğim. Kavruldu baharımın bütün renkleri bir bir. Yıkıldı hayal dünyam. Gerçek ölüm getirir, teselli de son durak. Kabir denen yerlerdir. Küçüldü hayal dünyam. Dev yıkan gerçeklerdir. Benim garip bahtımın imtihanı derinmiş. Yanın yören haramken bu sol yanım yerinmiş. Şu bahtımın sıratı inceden de inceymiş. Baktım ki benim sevdam her şeylerden önceymiş. Yollarım düğüm düğüm, boynumda paslı zincir. Başımda duman gezer, kabuklu yaram sancır. Gelir gider aklımın akıl üstü halleri. Kah aklı akil eder, kah lal eder diş dilleri. Kafamın içindeki var üstü düşünceler, kaba saba yüzleri, kıymık kıymık inceler. Çok şeyler gördüm sensiz, sessiz geçen zamanda. Dağlarıma kar düştü, başım kaldı dumanda. Düştüm, kalktım her sefer, elim yüzüm yaraydı. Kırıldığım kendime, dualarım yaraydı. Bağımda reyhan açtı, boran vurdu her sefer. Yıkılmazdım selamın gelseydi bir sefer. Ya soğuk vurdu beni ya da sıcak kavurdu. Bir fırtına vardı ki 40 yıl öte savurdu.
Zannetme ki ıraktım, yakın idim yakından. Ne kadar haber aldın göğsümdeki akından. Zannetme ki ıraktım, sana senden yakındım. Bir belanın içinde ya bıçaktım, yakındım. Yakın olmak ateşe bazen can yakar gülüm. Bazen de yaşamaktan hayli hayırlıdır ölüm. Fayda vermez olmuştu zamansız çırpınışlar. Bazen candan evladır zamanında kaçışlar. Yüreğim yoktu belki senden öte mahale. Sen gökte yıldız olsan ben dönerdim hilale. Seni gören bulutlar pamuk şeker olurdu. Yukarıdan şans düşse benden seker olurdu. Belki bir imtihandır can evime düşenler. Belki de isyanıdır bende mezar eşenler. Sükutum sessiz çığlık, haykırışım olmuştur. Ben sustukça reyhanlar, güller, bağım solmuştur. Yol uzun, hayat kısa, gittiğim meçhul bir yol. Yürüdükçe batmışım, çıkmaza çıkmış her yol. Velhasıl ey sevgili, kaçıyordum özrümden. Yonga yonga parçalar düşüyordu ömrümden. Sen orada bir melek, kal istedim ebedi. Belki aklın hoş gördü, yüreğin hiç bilemedi. Benim derdim sendin ya, sen ne kadar anladın. Bu can sana vakıfken sen sana mı ağladın? Vurulmuştum, ölmüştüm, harap idim haraptan. İki yudum içseydim, sarhoş etmez şaraptan. Vurulmuştum, ölmüştüm, harap idim haraptan. İki yudum içseydim, sarhoş etmez şaraptan.
Hocam ağzına, gönlüne, yüreğine sağlık.
Sağ olasınız, var olun kıymetli hocam. Sizin de elinize sağlık.
İki yudum içmesem ölmezdim şaraptan mı dedik?
İki yudum içseydim, sarhoş etmez şaraptan.
Vay vay vay. Efendim ağzınıza, gönlünüze, kaleminize sağlık. Yorumlar akıyor, yorumlar kopuyor. Selam gönderemediğimiz dostlara da Dursun Ali Sağlam hocamın da dediği gibi toptan bir selam daha gönderelim. Yeni gelenler de var yani.